Zhao devletinde yanımda olmasaydın, belki de Handan'da ölmüş olabilirdim.
Geçmişte sizi kurtardığımı ne zaman anladınız?
O Han'da, seninle tanışmak için Efendi Zhao adını kullandığımda, o isyancılara karşı bana yardım etmeye çalışmış ve beni korurken yaralanmıştın. O kılıcın önüne benim için atladın. Küçükken de yine hayatını tehlikeye atmış, beni kurtarmaya çalışmıştın. Belki senin gibi bir savaşçı için sıradan bir şeydi. Ama o zamanlar benim gibi dünyadan bir haber bir çocuk için hayat boyu minnet duyacağım bir kurtarıcı oldun. O andan itibaren adını, yeşim kolyeni ve güzel yüzünü aklıma kazımıştım. Ve bir yemin ettim. Geri döndüğümde kral olsam da olmasam da seni mutlaka bulacaktım. Anlıyor musun şimdi? Seni tekrar gördüğümde ne kadar mutlu olduğumu. Seni hızla saraya getirmek ve sonsuza kadar benimle kalman için her şeyi yapmak istedim.
O günden beri çok şey yaşandı. Saraydaki ilk günlerimde sana öfke doluyken neden bunu bana söylemedin ki?
Çünkü bana acımanı istemedim. Benimle olmayı kalpten gerçekten istediğin zaman bunu anlayacaktın. Neden sadece seni istediğimi. Handan'dayken sana her şeyi anlatmak istedim. Çünkü o dönemde yaşananlar bana gençliğimde yaşadığım bazı dayanılmaz anları hatırlattı.
Çok acı çektiğinizi biliyorum.
Bütün dünya beni yanlış anlayabilir. Umurumda değil. Senin beni anlıyor olman yeter. Li, samimiyetime inanman için bütün hayatımı fedaya hazırım. Çünkü bunca zaman hayatım boyunca aradığım kişinin sen olduğunu biliyorum.
Saygılarımı sunarım majesteleri.
Saygılarımı sunarım majesteleri.
Hepiniz kalkın.
Emredersiniz majesteleri.
Emredersiniz majesteleri.
Majesteleri, sonunda iyileştiğinizi görmek bizi çok sevindirdi. Bu hem Çin devleti için hem dünya halkları için büyük mutluluk efendim.
Ben yatağa bağlıyken devlet işleri sana emanetti. Yönetimle sen ilgilendin. Lisi,
Emredin.
Zhao'nun fethinden sonra diğer devletlerden herhangi bir haber var mı?
Majesteleri, Zhao devleti fethedildikten sonra General Wang birliklerini Yan devleti sınırına gönderdi. Yan'ın bize yolladığı teslim mektubu dışında Wei, Chu ve diğerleri herhangi bir hamlede bulunmadı. Benim düşünceme göre Zhao'nun fethi Yan, Wei, Chu ve diğer devletleri kesinlikle tedirgin etmiştir. Muhtemelen şimdilik beklemede kalıp gelişmeleri gözlemlemek istiyorlardır. Ben yine de tedbirli davranıp durumu tahlil etmeleri ve bilgi toplamaları için Yan ve Chu devletlerine birkaç adam gönderdim. Eğer bir delilik yapmaya kalkacak olurlarsa Çin devleti olarak bundan anında haberdar olacağız.
Güzel. Diğer devletlerle sen ilgilen o zaman. Evet. Başka söz almak isteyen var mı?
Majesteleri, Çin devleti artık huzurlu bir yer. Yurttaşları refah ve bolluk içinde yaşıyor. Ordumuzun morali son derece yüksek ve gün geçtikçe gücüne güç katıyor. Fakat bütün bunlara rağmen etrafta endişe hakimi efendim.
Nedir söyle.
Majesteleri bir süredir hasta yatarken saray ahalisi son derece gergindi. Huzursuzluk had safhadaydı. Majesteleri için endişelenmenin yanı sıra benim düşünceme göre bu tatsızlığın en önemli nedeni majestelerini tahta geçirdiği bu 10 uzun yıl boyunca ne bir kraliçe ne de bir veliaht atamamış olmasıdır efendim. Kraliçe meselesi haremle ilgili bir konu. O yüzden bu konuda fikir yürütemem. Fakat bir veliaht atanmamış olması Büyük Çin Devleti için ciddi bir sorun demektir. Majesteleri hastayken herkesin huzursuz hissetmesinin nedeni buydu. O nedenle umudum odur ki majesteleri bu konuyu düşünür ve bir veliaht atar.
Doğruyu söylemek gerekirse, Veliaht Prens atamayı hiç düşünmemiştim. Ama Lord Champing endişesinde haklı. Bu düşüncesi doğru. Ben 13 yaşımda tahta çıktım. Saraydaki prenslerin hepsi de yaklaşık bu yaştalar.
Yaşlarına göre değerlendirip bir sıralama yaparsak ilk sırada Prens Fusu var efendim ve ikincisi Prens Ziying ve üçüncü Tian Min efendim. Bildiğiniz gibi ben Prens Fusu'nun eğitmeniyim ve benim düşünceme göre en büyük prens son derece zeki. Kendini geliştirmeye istekli, ayrıca taht için ilk hak sahibi. Eğer veliaht seçilirse halkın görüşlerini dinleyip çözüm odaklı bir kral olacaktır efendim.
Lord Champing'in ısrarla Fusu'yu önermesi sebepsiz değil. Çünkü Prens Fusu'nun Chu devletiyle kan bağı var. Ama Lord Champing'in bu kadar aceleci olması kesinlikle akıllıca bir hamle değil. Majesteleri şüpheci yapısı nedeniyle bunda mutlaka bir bit yeniği arayacaktır.
Tamam. Anlıyorum. Ama veliaht atamak ciddi bir mesele. Bunu etraflıca düşünmeliyim.
Elbette. Haklısınız majesteleri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.